2022 malum 2022 ekonomik krizinden sonra yaklaşık olarak ev kiraları %100'e varan artışlar, belki bazı bölgelerde daha fazla artışlar gerçekleştirdi. Burada hem artan kiralar yüzünden ev sahipleri hem de kiracılar büyük oranda sıkıntılar yaşadılar, mahkemelik oldular, kavgalar çıktı. Malum televizyonlardan da takip ediyorsunuz, haberlere konu oluyor. Şehrimizde de bu durum böyle gelişti. Ve tabii ardından bu yaşanan deprem felaketinden sonra bu şehrimizde de bildiğiniz gibi tabii deprem olan bu 10 ilimizde ki depremzedelerimizin bir kısmı başka şehirlere de yaşama için ayrıldılar. Tabii bunlara Zonguldak'ta dahil. Sanıyorum 1400 kişi kadar Zonguldak'ta depremzede misafir ediyoruz. Bunlardan tabii böyle olunca dediğim gibi 2022 krizinden sonra bu depremin de vermiş olduğu konut yetersizliği nedeniyle kiralar Zonguldak'ta da artış göstermeye devam etti. Bununla ilgili tabii ki biz de üzülüyoruz. Arayan depremzedelerimizi ev temin etmekte zorluk çekiyoruz. Zaten şehrimizde yapılaşma çok fazla değil. Bir de şu dönem tabii kamudaki atamalar dolayısıyla da çok fazla ev bulmak namümkün. Bu durumda zorluk çekiyoruz. Fiyatlar konusunda da tabii fiyatlarımız da bayağı yükseldi. Ben burada üzüntüyle görüyorum. Tabii herkesi suçlamak istemiyorum ama nadiren bazı ev sahiplerimiz bunu fırsata çevirmeye çalışıyor. Bu bizi çok üzüyor. Yahut hem fiyat anlamında fırsata çevirmek isteyenler oluyor hem de ya işte bunlar depremzede kiramızı nasıl öder diye bir kaygı içine düşüyorlar. Ben tabii izah ediyorum. Devlet destek olacak vesaire diye. Ama böyle şeylerde yaşadığımız oluyor. Ben burada bütün ev sahiplerimizi vicdanlı olmaya davet ediyorum. Dolayısıyla da bu şekilde depremzedelerimize bir nebze de olsun katkıda bulunmaya davet ediyorum. Biz kimse kira almasın, bedava mülkünü versin demiyoruz ama biraz makul düşünerek makul ölçülerde hareket edilmesi gerektiğini düşünüyoruz. Bu çerçevede biz de Zonguldak Emlakçılar Derneği olarak üyelerimize çağrıda bulunduk. En az dedik depremzede vatandaşlarımız dedik bizden danışmanlık hizmeti aldıklarında mümkün ise hiç ücret almayalım. Mümkün değilse de %50 indirimli olarak bunu yapalım. Veyahut işte eğer durumu iyi olan meslektaşlarımız hiç hizmet bedeli de almayabilirler dedik. Bu yönde bir karar aldık. Ev bulma konusunda da depremzedelerimize öncelik tanımaya çalışıyoruz. Ev sahiplerimizi ikna etmeye çalışıyoruz. Yani sıkıntı çıkaran ev sahiplerimizi. Bu kiraların artışı, bu krizi fırsata çevirme durumunu yapan ev sahiplerinin de ben valiliğimiz ya da Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığımızın Buna el atmasını bekliyorum. Yani bu konuda biz de meslek kuruluşu olarak elimizden gelen desteği yapmak istiyoruz.